Özgür Özel dedim ya, o da şöyle bir şey yapıyor, başka bir şey yapıyor. Suriye konusunda müjde veriyor. Suriye. <laughs> Ya bu gerçekten komik ya. <laughs> Suriyeliler kardeşlerimize müjde veriyor. C H P geliyor. Çözecek bu işi.
Nereden nereye geldi? Ama şu kadarını söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Suriye'de tüm Suriyeli kardeşlerimizin huzur içinde memleketlerine gideceği, çalışacakları, kazanacakları, memleketlerinde yaşayacakları bir Suriye için katıldığımız, katıldığımız uluslararası tüm toplantılarda gayret sarf ediyoruz. Bu işin çözülmesi için elimizden gelen katkıyı sağlıyoruz. Bu işi ya çözecekler ya az daha sıkın dişinizi. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor, bu işi kökünden halledecek inşallah.
<laughs> Bu Özgür Özel biliyorsunuz. Esad kaçmıştı. Gitmiş yani. Ülkesini terk etmiş. Sabahleyin kalkmış diyor ki Türkiye, Türkiye mutlaka Esad'la görüşmeli. Ula Esad gitti gitti. He? Değil mi? Nereye gitti? E döner. <laughs> Ahmet El Şara ve güç kuvvetleri geldiler. Suriye'ye el koydular. Esad gitti, bu adam hala konuşuyor. Esad'la mutlaka görüşmeli. Hı hı. Şimdi şaka yapıyor galiba. Şaka yapıyor. Atı alan Üsküdar'ı geçti Özgür Bey. Suriye konusunda C H P'lik bir şey kalmadı. Siz bugüne kadar C H P Suriyeli göçmenler üzerinde yediğiniz ekmeği yediniz. Ama o bitti. Harç bitti, yapı paydos.